Dünyada adı konmayan bir acı yaşanıyor genç kızlarda, genç delikanlı arasında da. Bakıyorum kızlar, ilk programda da anlatmıştık. Hep yalnız yaşıyorlar. İstiyor ki yani egoistliği rahatça yapsın ama karşıdaki egoist olmasın. Kıskançlığı kendi yapsın ama karşısındaki kıskançlık yapmasın. Bencil olsun, karşısındaki bencil olmasın. Olur mu öyle şey? Yani sen kıskançsan o da kıskanç oluyor işte. Bencil olsan bencil oluyor. Ama Müslümansa işte öyle olmuyor. Kıskançsan seni kıskançlıktan kurtarmaya çalışır. Bencilsen bencilliğine karşı güzel ahlakla karşılık verir. Ama ne hikmettir ahir zamanda Peygamberimiz söylüyor ya, Mehdi'den diyor, koyun gibi, keçi gibi kaçarlar diyor. Yani koyun ne demek? Koyun aklı vardır diyor kaçanlarda. Keçi aklı vardır. Keçi mantıksızlığı ve keçi inadı vardır. Koyun aptallığı vardır. Çünkü kendini akıllı zannediyor. E kaçtığında Allah seni nimet denizinden uzaklaştırıyor. Geldiğinde nimet denizine yaklaşmış olursun. Mantık olarak baktığında e, tabii ki sana şeytan düzü ters göstertir, tersi de düz göstertir. Mantıkla yaklaşılmaz, vicdanla yaklaşacaksın. Vicdanla yaklaşmadığında sürünürsün. İyi bir bak, gece gündüz hiç mutlu olduğun bir an var mı? Her gün üzülüyorsun. Her gün elin ayağın boşalıyor. Her gün acı içindesin. Her gün bir rahatsızlığın oluyor. Yani Müslümanlıktan kaçınca rahat mı ediyorsun? Allah seni nereye kaçsan kovalar Cenab-ı Allah. Manen. Her yerde ezer seni Allah. Yani Allah'tan kurtulamazsın.
Sıkıntıların, dertlerin gittiği yerde onu bırakacağını zannediyor. Halbuki onlar birlikte geliyor onunla diye.
Tabii. İlla diyor mesela yaşıtım olsun. Ya kardeşim hepsi için değil mi de bir kısmı için. Sen zıpırsın, o da zıpır. Sen görgüsüzsün, o da görgüsüz. Sen akılsızsın, o da akılsız. Sen sinirlisin, egoist, bencilsin, o da sinirli, egoist bir bencil. Yakar bitirirsiniz birbirinize. Yaştan ne alakası var bunun ya? Akılla alakası vardır, imanla alakası vardır. İsterse on beş yaşında olsun. İsterse karşıdaki insan altmış beş yaşında olsun. Aklı ve imanı oturuyorsa o seni o beladan kurtarır. Seni o pislik denizinden kurtarır. Yani iki bela bir araya gelince bela ortadan kalkmaz. İki pislik bir araya gelince bir şey temizlik meydana getirmez. Bu o tarz vakalar için söylüyorum. Yani herkes için demiyorum. Pisliği su temizler. E sen suyu istemiyorsun.